Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kiraz bahçesindeyiz. Kiraz toplayacağız. Bundan da çok güzel reçeller yapacağım. Şöyle kopartayım size kirazı göstereyim nasıl olduğunu. Bir tarafı pembe, bir tarafı beyaz, böyle bir kiraz. Çok harika oluyor bunun kiraz reçeli. Ellerim de kusuruna bakmayın. Ceviz ayıklarken eldivenden boyası geçmiş. Bu kiraz türü çok eski bir kiraz türü. Bundan fazla yaygın değil şimdi. Napolyon kirazı daha yaygın. Bundan bulabilirseniz bu kirazdan da yapın reçelinizi. Napolyon kirazınınki fişne reçeline benziyor. Rengi aynı öyle. Fakat bu kirazla yaptığınız zaman çok güzel oluyor reçeli. Bu reçelden daha önce çok yapardık. Leğen leğen akrabalarımıza, eşimize, dostumuza kavanoz kavanoz hediye ederdik. Beyaz kiraz bulabilirseniz beyaz kirazla da yapın. Onun reçeli de çok güzel oluyor. Bakın çok güzel arkadaşlar, cam gibi parlıyor. Kirazlarımı topladım geldim arkadaşlar. 4-5 defa da yıkadım. Tartamadım, ne kadar olduğunu bilmiyorum. Tartım bozulmuş. Size kaseyle ölçü vereceğim. Ona göre yapacağız bu şekilde. Bu da Napolyon kirazı. Daha bizim orada kirazlar olmadı. Bununla da yapabilirsiniz. Bunun 5-6 günü var toplaması. Bu kiraz oldu. Antalya Korkuteli Sülekler Mahallesi'nde kirazlar geç oluyor. Bu kiraz oldu ama bunlar daha geç oluyor. Toplanmasına bir hafta falan var. Türkiye'de en son kiraz, bütün meyveler Antalya'nın Korkuteli ilçesi Sülekler Mahallesi'nde oluyor. Türkiye'de bittikten sonra Korkuteli'de çıkıyor. Bakın bu şekilde daha yeni olacak. Şimdi de kirazların çekirdeklerini çıkartmasını göstereyim. Şöyle sapını koparttım. Çekirdeklerini pipetle çıkartacağım bu şekilde. Cam bardaklarda olan pipet bu pipet. Eldivenlerimi taktım. Taktıktan sonra ellerimi yıkadım. Bakın bu şekilde çıkartıyorum. Bir tane daha çıkartalım. Bu şekilde bastırıp çıkartıyorum. Bu pipet biraz sert pipet. Hiç dağılmadı. Bu şekilde çıktı. Bir de çay kaşıkla nasıl çıkartıyorum onu göstereyim. Ucu sivri çay kaşığıyla bu şekilde çıkartıyorum. Çay kaşığının ucunun sivri olması lazım. Bu şekilde çıkartıyorum. Bir tane daha çıkartalım. Şöyle yukarı doğru çektiğim zaman geliyor. Ben pipetle devam edeceğim. Pipetle daha pratik oluyor. Bu şekilde dağılmıyor da. Bütün kirazlarımı bu şekilde çıkartacağım. 3 kase kirazı çıkarttım. Bu da 4. kasesi. Şimdi şekerini ilave etmem lazım. Bu kaseyle ölçtüm. Size bununla ölçü vereyim. 3 tanesi tenceremde, bir tanesi de bu. Bu da 4. kase. Bir tane de çöp kaçırmışım. Şöyle bir karıştırdım. Şekerimi ilave edeceğim.
200 milim bardakla şekerimi şöyle örtene kadar üzeri dökeceğim. Ben göz kararı yaptığım için hep göz kararı yapıyordum. Sizler için ölçü veriyorum. 2 tane döktüm. Bu da 3. bardağım. Şimdi bu kadarlık yeterli. Her tarafına gezdiriyorum. Diğer kalan kirazlarımı ayıklayacağım. Diğer kirazlarımı da ayıkladım. Bir kase kirazım geldi. 5 kase kirazım çıktı. Şöyle de yayıyorum. Üst üste olanları. Şimdi de üzerine örtene kadar şeker dökeceğim. 5 kase kiraza 6,5 bardak şeker dökeceğim. 200 milim bardakla. Üzerine örtene kadar böyle döküyorum. Ağzını kapatıp dolaba kaldıracağım. Ertesi gün kaynatacağım. Saplarını da ödem attırmak için kullanabilirsiniz. Bu kiraz çekirdeklerini de bahçeye, ormana atabilirsiniz. Ormanda, bahçede kirazlar çıkabilir. Kirazımız bakın sulandı. Ertesi gün bayağı suyu çıkmış. Ocağımın altını yaktım. Kaynayana kadar hızlı ateşte, kaynattıktan sonra yavaş ateşte kaynayacak. 5-6 tane limon tuzu atıyorum. Başlatıyorum limon tuzunu. Kirazlar erimesin diye şöyle bir karıştırıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Kirazlarımız kaynamaya başladı. Üzerine de kefleri, köpükleri çıktı. Bu kirazın kefi oluyor. Asitleri üzerine çıkıyor. Bunu üzerinden alacağım. Artık ocağımın altını kıstım. Kısık ateşte bu üzerine çıkanları alıyorum. Ara ara üzerine çıkan kefleri koymayın. Şimdi de çay kaşığının ucuna tereyağı koyuyorum. Fazla koymayın. Üzerine daha sonra çok olursa donabilir. Şöyle koyuyorum içerisine. Bakın hemen eridi zaten. Bu da köpürmesini önleyecek reçelimizin. Daha parlak olacak reçelimiz. Kısık ateşte bu şekilde reçelimiz kaynayacak. Tahta kaşıkla karıştırıyorum bakın. Bu şekilde. Tahta kaşık ezilmesini önlüyor. Metal kaşıkla karıştırırsanız kirazları metal kaşık kesebilir ve dağılır. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Kısık ateşte bu şekilde kaynayacak. Üzerine çıkanları ara ara gene alıyorum. Arkadaşlar bayağı reçelimiz oldu. Kıvamı yaklaştı artık. Rengi de bayağı sarardı. Bakın hiç dağılma falan olmadı. Kısık ateşte olduğu zaman buharlaşıyor suyu, çabuk uçuyor. Hızlı ateşte pişirdiğiniz zaman reçeliniz kaynarken dağılıyor. O zaman güzel olmuyor. Kısık ateşte pişirin siz de reçelinizi ve böyle geniş bir tencerede pişirin ki çabuk buharlaşsın suyu. Kirazlarımdan biraz da suyundan alıp kıvamına bakacağım. Sadece suyundan alırsam suyuna bakarım, soğuttuğumda koyulaşmış. Reçelimi indiririm. Daha sonra reçelim sıvı olur arkadaşlar. Kıvamı olmaz. Böyle meyvesinden de aldığınız zaman içinde su varsa bırakır. Kıvamı tam tutar. Bu da püf noktası olarak Size belirteyim. Tekrardan kirazından biraz da suyundan aldım. Hemen soğuttum. Beklemedim suyla. Böyle kıvamı bu şekilde. Tabağın altına hemen su koydum da öyle soğuttum. Bakın damla damla akıyor. Kiraz reçelimizin kıvamı olmuş. Bakın hiç de kirazlarımız dağılmadı. Nasıl koyduysak öyle. Reçelin kıvamı bu şekilde olduğu zaman kavanozun ağzını vakumlamasanız bile reçeliniz bozulmaz. Bir de şöyle göstereyim kıvamını. Bakın reçellerimiz çok güzel gözüküyor ve suyu köpük köpük. Altını sonuna kadar açtım. Nasıl olduğunu görün diye. Artık reçelimin altını kapatıyorum. Kavanozları dolduruyorum. Önceden kavanozlarımı yıkadım. İçleri kuru. Sakın ıslak olmasın. Reçeliniz bozulur. Bu şekilde reçellerimi dolduracağım. 1,5 kavanoz reçelim çıktı. Biraz da tabağa koydum sizlere gösterebilmek için. Bakın arkadaşlar şöyle yakında çok güzel oldu. Kirazlarımız top top. Kıvamı da çok güzel. Rengi de muhteşem oldu. Tam soğumadı. Soğumadan şöyle göstereyim kıvamını. Kıvamı bu şekilde. Şimdi de bir gün sonraki halini gösteriyorum. Daha sonra nasıl oldu diye merak ediyorsanız kıvamı bu şekilde. Size daha iyi bilgi verebilmek için bir gün sonraki halini gösterdim. Kirazlarımız da böyle. Kıvamı bu şekilde. Sizler de isterseniz bu kıvamda, dilediğiniz kıvamda yapabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videomu buraya kadar izleyen değerli takipçilerime teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, bir dahaki videodan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.